Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta, hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de hafta kapanışını değerlendirelim isterseniz. Biliyorsunuz dün bir hafta kapanışı geldi ve buna bağlı olarak nasıl bir hafta kapanışı geldi hemen bir bakalım. Zaten bunu Twitter üzerinden paylaşmıştım dün arkadaşlar. Burada aslında Bitcoin'de baktığımız zaman bir önceki kırmızı mumu yiyerek başlıyorsa haftaya ve sonraki haftaların daha iyi gittiğini görebiliyoruz. Mesela burada gövdesini içeriye doğru almayı başarıyor ve sonrasında yukarıya doğru hareketleniyoruz. Mesela arkadaşlar yine aynı şekilde gövdesini içeriye doğru almayı başarıyor ve yukarıya doğru hareketlenmeye devam ediyoruz ki zaten bunlara bullish engulfing mumları denir. Bunlar trendin devam edebileceği anlamında veya da trend düşüyorsa da e, bu trendin dönebileceği anlamında bizlere sinyaller verebilir. Mesela şurada olduğu gibi. Ve biz de burada aslında gayet güzel bir kapanış yaptık mum bazında. Ve bu bize şunu söylüyor açıkçası. Bitcoin'de direkt olarak hafta içinde düşüşler mesela gelebilir. E, bugün mesela yine biraz düşüş yaşayabiliriz ama hafta kapanışını, yani bu haftanın sonunu iyi bir şekilde kapatabilirizin sinyallerini alıyoruz. Yani aslında bu bize diyor ki bir hafta kadar rahatsın, diğer haftayı kırk bir binin üstünde kapatabilirsin diyor bizlere, bunun sinyalleri geliyor. Dediğim gibi burada bakabilirsiniz arkadaşlar, arada çalışmadığı yerler oluyor ama bunun genel olarak iyi bir şekilde çalıştığını görebiliyoruz. Hatta bunu iki haftalıkta da görebilirsiniz. Mesela bakın yutan boğa mum formasyonu, yukarıya doğru hareketler devam ediyor. İki haftalıkta henüz yuttuk mu derseniz henüz yutmuş gibi durmuyoruz. Daha onun da kapanışına var. Ona da özenle yine bakarız. Yani dediğim gibi bakın burada mesela aynı şekilde burada mesela yukarıya doğru yine iğneler geldiğini görebiliyorsunuz. Bu yüzden hafta kapanışının güzel geldiğini söyleyebileceğiz. Hemen bir kısa vadelere inelim artık. Günlük, günlüğe geldiğimiz zaman günlükte trend desteğine çok yakın olduğumuzu görebiliyoruz. Peki ne olabilir derseniz bu trend desteğini belki denetebilirler arkadaşlar. Ne olabilir? Belki bunun üstünde bir kere daha mum kapattırabilirler. Ki zaten U S D T dominansı adına da dün şunu konuşmuştuk. Ee, bize bir rahat vermelerini istiyorsak şuraya bir temas ettirmeleri gerekebilir şeklinde ve bunun için de uğraşabilirler şeklinde bir yorumda bulunmuştuk. Şu anda onu e, sağlamaya çalışıyorlar. Yani şunu diyebiliriz arkadaşlar, Bitcoin diyelim ki kırk bin dolara çekildi ve bu da tam olarak buraya doğru yapışırsa yine aynı şekilde burada e, Bitcoin açısından da bu trend desteğini e, direkt olarak kontrol edeceğiz. Yine aynı lokasyonlara gelecektir diye düşünüyorum. Yani aslında kırk bine kadar geri çekilme yine normal gözüküyor. Burada baktığımız zaman yine trend desteğine gelecek. Burada U S D T dominansında da direnç alanına doğru ilerlemiş olacağız. Bundan dolayı aslında şunu söyleyebileceğiz arkadaşlar. Bitcoin gün içerisinde kırk bin dolara doğru bir geri çekilme bile gösterse bu hareket doğal olabilir. Yani herhangi bir zorluk çıkarmayacaktır. Çünkü tam olarak buradaki trend direncine yeniden gelmiş olacağız. Ne olabilir burada? Direkt olarak retest edeceğim. Aşağı doğru gelecek miyim olayı olabilir. Bu yüzden kırk bine doğru bir geri çekilme, çekilme bile görsek bir sorun olmadığını düşünüyorum ben şu anda. Ve burada baktığımız zaman zaten hala şunu da söylemek istiyorum bu arada. Short açmak için doğru yerde miyiz? Bana kalırsa hayır arkadaşlar. Çünkü trend desteği henüz kırılmadı. Kırılırsa bu defa ne yapacağız? Yine şu aralığı e, hedeflemeyi düşünürüz. Fakat şu an için short açmak için doğru bir yerde olduğumuzu düşünmüyorum ben. E, dediğim gibi şu anda market açısından hacimler ne durumda, bir de ona bakalım. Hacimlerin e, direkt olarak pazartesi açılışıyla birlikte biraz biraz toparlamaya çalıştığını görebiliyoruz aslında. Bakalım e, S and P Nasdaq biraz hareketlenince bizler de artık bundan faydalanırız diye düşünüyorum. Biliyorsunuz çok fazla korelasyonumuz var. Sonrasında baktığımız zaman burada da trend desteği üzerinde devam ediyoruz ve daralmalar çok sıkıştı. Ve şunu da söyleyebileceğiz arkadaşlar, bu kadar büyük bir daralma tabii ki yüksek bir patlama da getirecektir. Yani bu daralma artık biliyorsunuz kaç gündür devam eden bir akümülasyonun sonucunda meydana geldi. Ve şunu söyleyebiliriz, yirmi dört yirmi beş Mart'ları gösteriyor. En kötü o aralığa kadar patlaması gerektiğini düşünüyorum ben. Mart'ın sonu artık yön tayini adına, yani Bitcoin'de kırk altı bin mi kırk yedi bin mi veya otuz üç bin mi otuz dört bin mi alanının geleceği adına bizlere önemli sinyali burada verecektir diye düşünüyorum. Bakalım bayağı bir daralma var zaten Bitcoin açısından. Burada direkt olarak zaten yükselen üçgen formasyonunu korumaya devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer ki kırk binin altına atarsak da burada trend desteği olarak otuz sekiz bin sekiz yüzleri takip edeceğiz. Aşağıdan gelen bir trend desteğimiz var. Burada yükselen üçgen formasyonu hala aktif. İstatistiki olarak bunların yukarıya doğru kırılma olasılığı daha fazladır. Aynı zamanda burada bir momentum uyumsuzluğumuz var. Burada aynı şekilde M A C D'yi de pozitife çevirdiğimizi görebiliyoruz. Aynı burada olduğu gibi arkadaşlar. Bakalım buradaki momentum uyumsuzlukları da lehimize kullanmayı başarabilecek miyiz? Bu, bu da önemli bir diğer tabloydu. Sonrasında bu indikatörümüz hala satla devam ediyor. Bir türlü dönmedi. Bakalım bunun da onay mekanizması kırk altı kırk yedide aktifleşebilir. Sonrasında burada önemli bir tablomuz daha bulunuyor. Bakın arkadaşlar, burada yeşil kırmızıya çok yaklaştı. Ve M A C D'nin burada kesişimi aslında bizlere çok önemli sinyaller veriyor. Mesela şurada arkadaşlar tam olarak burada kesişimi verdi ve yukarıya doğru sertçe hareketlendik. Mesela şurada baktığımız zaman şurada bir kesişim geliyor. Şurada mesela arkadaşlar yakınlaşalım. Evet, bakın zaten rally'nin başladığı yeri veriyor bizlere. Aynı keza bir yakınlaşalım isterseniz. Şurada mesela, değil mi? Tam olarak hareketin yeniden ateşlendiği bölgeyi veriyor. Mesela şurada arkadaşlar bir kesişim geliyor, yukarıya doğru sertçe gidiyoruz. Bu yüzden aslında M A C D'nin haftalıktaki kesişimleri çok ama çok önemli. Mesela burada haftalıkta sat veriyor, kendimize gelemiyoruz. Mesela şurada haftalıkta sat veriyor, Kendimize gelemiyoruz ve şu anda da haftalıkta ala doğru yöneldiğimizi görüyoruz. Bu da gayet güzel bir veri. Bakalım bunu da kullanabilecek miyiz? Bitcoin az biraz daha atak yapsa buradaki kesişimler gelecektir. Bu da bizlere şunu söylüyor. Güzel günler yakın olabilir şu kesişimi sağlarsak. Sonrasında burada likidasyon durumuna bakarsak market açısından longların bayağı bir patladığını görebiliyoruz. Yani kırk milyon dolarlık bir long likidasyonu oldu arkadaşlar. Dün ve bugünün toplamı olarak kırk milyon dolar patladı. Ve şu anda marketin tamamen short yönüne doğru evrildiğini görebiliyoruz. Neredeyse long sayısı çok az. Bakalım bu da bizlere neyi gösterecek? Sonrasında burada akümülasyon bölgesinde olduğumuzu net bir şekilde görebiliyoruz. Bu akümülasyon bölgesini hala kıramadık. kırk altı kırk yedinin kırılışı rally onayı trend continuation dediğimiz trendin devamlılığı ve trendin dönmesini sağlayacak bir unsur olabilir. Tam olarak bu fazları takip ediyoruz. Bakalım. Sonrasında bu grafiğimizde borsalardaki Bitcoin rezervinin gün geçtikçe aşağı doğru geldiğini görüyoruz. Bu da çok ama çok önemli bir veri aslında. Yani bu bizlere şunu söylüyor arkadaşlar. İnsanlar artık daha çok güveniyor ve insanlar tutmaya başladı. Daha fazla tutuyor. Burada hodl dalgası da bundan dolayı artıyor zaten, değil mi? Ve hodl dalgası arttığı zaman da Bitcoin'de nasıl hareketler geldiğini çok net biliyoruz. Çok net geçmişte görebiliyoruz. Bu evre ne kadar sıkıcı olsa da, bu evre ne kadar depresyona soksa da en sonunda nasıl ödüller kazandırdığını net bir şekilde bu tabloda görebiliyoruz. Sonrasında haberlere baktığımız zaman Rusya tarafından yaptırımlardan kaçınmak adına bir dijital ruble hamlesi geldiğini söyleyebiliriz. Yani bunlar da tamamen blockchain'e veya dijitalleşmeye odaklandığını görebiliyoruz. Sonrasında Sırbistan Prensi'nden şöyle bir söz var. Diyor ki Para, Bitcoin özgürlüktür diyor arkadaşlar. Parayı devletten almalıyız diyor. Gücü kendimiz e, direkt olarak yakalamayı, yakalamalıyız diyor. Ve bunu bir prens söylüyor. Yani o şekilde düşünebilirsiniz. Gerçekten de Bitcoin özgürlük ve Bitcoin finansal özgürlüğe giden tek yol bana kalırsa. Sonrasında baktığımız zaman burada Federal Rezerv Bankası Başkanı daha hızlı faiz artışları için zorluyor. Diyor ki biz bu enflasyonun altından kalkamayacağız. Değil mi? Enflasyon son kırk yılın zirvesinde gelmeye devam ediyor. Fakat Fed'in yirmi beşer baz puan arttıracağı yönündeki görüşler daha fazla ve yirmi beşer baz puan arttırmaya devam ederse de bizim zaten gideceğimiz yer belli olacaktır. Sonrasında bu veriye baktığımız zaman da arkadaşlar The Puell Multiple verisi bizlere diyor ki ya şu yeşil alana bir temas etmedin ama henüz daha da şu yükselen trendi bir oluşturursan yani bu yeşil alana gelmeyeceğimizi anlayabiliriz diyor. Mesela burada hala tepeler düşüklerde. Bir bakalım arkadaşlar, dediğim gibi bir on üç bir on dört seviyesinin üstüne atarsak bunun belki yeşil alana gelmeyeceğinin onayını alırız. Yani bu da zaten Bitcoin'e korele durumda gittiği için yine kırk altı kırk yediyi bekletiyor. O yüzde otuzu tutacağız. Dediğim gibi o yüzde otuz bizim sigortamız, onu iradeli bir şekilde tutmaya devam edeceğiz. Hodl dalgası artıyor. Dediğim gibi gelen hareketleri zaten görüyorsunuz. Sonrasında burada bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapıyor derseniz bunlar hafiften yataya bağladılar ama artışları güzel bir şekilde geldiğini görebiliyoruz.
E, Fear and Greed Index'e baktığımız zaman da şu anda otuz seviyesinde ve korku seviyesinde devam ediyoruz. İnsanlar korkmaya devam ediyor. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın.